Eşler arası iletişim çatışmaları kadın erkek birlikteliğinden kaynaklı psikososyal çatışma sorunlarından en başta gelenidir. Bir, karı koca arasındaki iletişim yetersizliğinden kaynaklı bazı sorunların sürüncemede kalması ve çözüme ulaşmadan devam etmesi. Bu yüzde doksan dört oranında. İki, karı koca arasındaki rol çatışmaları, ailede kimin neleri yapacağı konusunda anlaşamamaları, bu yüzde doksan üç oranında. Üç, sağlıklı bir iletişim kuramadığı için karı kocanın birlikte ortak bir amaca yönelmeleri yerine birbirine aykırı düşen davranışlar içerisinde olmaları. Dört, evli kadınların kocalarının kendilerine değer vermediklerinden dolayı yakınmaları yüzde seksen altı oranında. Beş, her iki tarafın ana babaları ve yakın akrabalarının karı koca evlilik ilişkilerine olumsuz yönde etkilemelerinden kaynaklandığını yüzde elli altı oranında olduğunu söyleyebiliriz.